Bu bölümde döngü yapılarını inceleyeceğiz. Şu ana kadar yapılan uygulamalar, uygulamaları tek seferde çalıştırmıştık. Örnek olarak elli sayının ortalamasını almak istediğimizde elli sayıyı kullanıcıdan alarak her birinin bir değişkene atamak, sonra da bu sayıların ortalamasının bulunması gerekiyordu. elli sayı değil de bin adet sayı ortalamasını bulmak istersek bu iş daha da zor olacaktır. Döngüler istenilen kodların belirli sayı ve koşullar sağlandığı sürece tekrar tekrar çalıştırılması temeline dayanır. Burada tekrarlama işlemi belli sayıda olursa for döngü yapısı, belli koşullara bağlı tekrar söz konusu olursa da while döngüsü tercih edilir. Örnek olarak her sabah güneş doğar ve her akşam güneş batar. Bu işlem sürekli arz etmektedir. Şimdi ekrandaki şekli incelersek, koşul sağlandığı sürece döngü devam edecektir. Mesela buradan başladık. Koşul sağlanıyor mu? Sağlanıyorsa kodu çalıştır ve tekrar kontrol et. Döngü e, koşul sağlanıyor mu? Evet, kodları çalıştır. Koşul sağlanıyor mu? Evet, kodları çalıştır. Koşul sağlanıyor mu? Hayır. O halde bitir ya da başka işlem yap şeklinde düşünebiliriz. Python'da while ve for döngüleri olmak üzere iki döngü bulunmaktadır. Öncelikle burada for döngüsünü inceleyeceğiz. For döngüsü Python'da genellikle döngünün tekrar sayısı programcı tarafından belirlenmiş veya öngörülmüş ise kullanılmaktadır. For döngüsü genellikle belirli sayıdaki işlemleri gerçekleştirmek için kullanılır. Bunun yanında Python'da for döngüsü iterasyon denilen önemli bir özelliği barındırmaktadır. İterasyon işlemi sayesinde karakter dizileri ve listeler üzerinde gezinme işlemi, yani ilk elemandan son elemana kadar işlem yapılabilmektedir. For döngüsünü kullanmak için in işlecinden de faydalanılır. Şunu indirelim. Bakın burada örnek bir iterasyon işlemi bulunmakta. Diyelim ki burada Python sözcüğünü kullandık biz. Bu Python sözcüğü üzerindeki her bir karaktere ya da eğer bir liste elemanı olsaydı her bir liste elemanının üzerinde tek tek işlem yapmak gerekecekti. Python'da döngülerle kullanılan, özellikle for döngüsünde kullanılan in işleci bulunmaktadır. In işleci bir değerin bir liste ya da karakter dizisi içerisinde olup olmadığını kontrol eder. Önce karakter dizisi içinde bir karakter olup olmadığına bakar. Eğer değer karakter dizisi içerisinde varsa true, yoksa false değeri döndürür. Şimdi örnek bir uygulama yapalım. Mesela p in Python. Bu P sözcüğü bu kelime içerisinde, yani bu string bu string içerisinde var mı? Bunun kontrolünü yapalım. Bakın true değeri döndü. Mesela B in Python dediğimiz zaman şuraya da tırnak içerisinde yazalım. Bakın burada da false değeri dönmüş oldu. Çünkü bakın bu eleman zaten bu string'in içerisinde var. Bu eleman ise bu string'in içerisinde yok diyebiliriz. Aynı işlemi listeler üzerinde de yapabiliriz. Mesela bir tane listemiz olsun. Elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde olsun. Diyelim ki üç in liste. üç listenin içerisinde var mı? Bakın true değer döndü. on in liste. Bakın bu eleman listenin içerisinde yokmuş. Şimdi bu karakter dizilere ve listeler üzerindeki iterasyon işlemine ayrıca inceleyelim. Örnek bir uygulama açalım. Diyelim ki isim eşittir Mustafa diyelim. For i in kullanımı bu şekilde, önce for yazıyoruz. İterasyon yapacağımız elemanı yazıyoruz. Bu eleman eğer bir liste ya da string kullanacaksak buradaki her bir elemanın üzerinde tek tek gezecek. Biz burada string üzerinde işlem yapacağımız için bakın önce M harfine bakacak, sonra bir kere çalışacak, sonra bir sonraki harfe bakacak, bir kere çalışacak, sonra bir, ke- bir sonraki harfe bakıp bir kere çalışacak. Buradaki bütün karakterler bitene kadar bu işlem tekrar edecek. Hatırlarsanız koşullu işlemlerde koşulu yazdıktan sonra iki nokta koyuyorduk. Burada da aynısı durum söz konusu. Bakın alt satıra indiğim zaman yine dört boşluk ya da bir tab içeriden başladığını görüyoruz. Print mesela i diyebiliriz. Çalıştıralım. For döngüsü bir olsun. Bakın Mustafa ismini alt alta yazdı. Neden alt alta yazdı? Her bir print işlemi yaptıktan sonra bu sonda bulunan end parametresinin varsayılan değerinin slash n olduğundan dolayı burada alt satıra inme işlemi yaptı. Oysa ki biz bunu değiştirebiliyorduk hatırlarsanız. Mesela virgül koyabiliriz. Tekrar run diyelim. Bakın bu sefer yan yana yazdırma işlemini yapmış olduk.
Buradaki işlem sayesinde isim adlı değişken üzerinde ilk karakterden son karaktere kadar tüm değerleri hiçbir harf kalmayana kadar ya da hiçbir işte eleman kalmayana kadar sırayla her bir döngünün çalışması esnasında i değişkenini atayarak ekrana yazdırma işlemi yapmış olduk. Şimdi örnek olarak bir cümle içerisinde geçen harfin kaç defa tekrar ettiğini bulalım. Aynı bu yöntemle bir sayaç oluşturalım bunun için. Bunların toplamını yazalım. İnternetten bir sayfa açalım. Mesela şöyle bitkiler diye aratalım. Bakın bitki, rastgele bir şey aldık buradan. Şu metni kopyalayalım. Yeni bir dosya oluşturalım. Diyelim ki yazı eşittir. İçerisinde tırnak vesaire olabilir. O yüzden biz üç tırnak oluşturalım. Şöyle aşağıda alabiliriz. Uzun bir metnimiz var bu şekilde. üç tırnakla sonlandırdık. Şimdi bu yazıda geçen A harfinin sayısını bulalım. Harf eşittir A diyelim. Bir de sayaç isimli değişkenimiz olsun. Bunun da başlangıç değeri sıfır olsun. For i in yazı. Yazı üzerinde tek tek gez. Önce B harfinin üzerinde gezinecek, sonra I harfinin, sonra T harfinin, sonra K harfinin şeklinde düşünebiliriz. Eğer buradaki i değeri eşit eşit tırnak içerisinde A ise sayaç eşittir sayaç artı bir. Sayacın değerini bir arttıralım. Bakacak. Önce B harfini alacak. B A'ya eşit mi? Değil. I A'ya eşit mi? Değil. İşte T A'ya eşit mi? Değil. Geldi buraya kadar hiçbir A'ya eşit değildi. A A'ya eşit mi? Evet eşit. Sayacın değerini bir arttır. Sayacın başlangıçtaki değeri neydi? Sıfırdı. Sıfır eşittir. İşte sıfır artı, ya daha doğrusu sayaç eşittir. sıfır artı bir şeklinde atadı ve sayacın değeri bir oldu. Devam etti. Buraya kadar geldi. Hala sayacın değeri bir. A A'ya eşit mi? Evet eşit. Sayaç eşittir. bir artı bir iki oldu. Bu şekilde devam edecek. Sonra döngü bittiği zaman bunu yapmazsak her bulduğu zaman ekrana yazdırma işlemi yapar. Yani en sola dayalı yapmazsak print cümle içerisinde geçen A harfi sayısı eşittir dedik. Boşluk bıraktık. Virgül sayaç olsun. Şimdi örneğimizi çalıştıralım. For iki olsun bunun ismi de. Bir yerde bir hatamız var. Şurada parantezi kapatmadık. Tekrar çalıştıralım. Bakın altmış üç tane A harfi varmış. Ben bu print'i for döngüsünün içerisinde yazsaydım her bulduğunda bir, iki, üç, dört, beş şeklinde yazdıracaktı. Bakın her bir harf için de bu işlemi tekrar edecek. Çünkü döngü her çalıştığı zaman A varsa da yoksa da işte bu değeri yazdırmak isteyecek. Bunu sadece her bulduğunda çalıştırmasını isteseydik o zaman da koşulun içerisine yazmış olmamız gerekiyordu. Bakın burada da sadece bulduğu zaman ekrana yazdı. En son bu sayaç değeri altmış üçte kalmış. Bize zaten en son bulduğu değer lazım olduğu için bunu en sola çekmiş olduk. Bakın cümle içerisinde altmış üç defa buradaki A harfi geçti diyebiliriz. Evet, şimdi buradaki metnimizi kopyalayalım. Başka bir örnek yapalım. Bunu yapıştırdık. Bunda da diyelim ki bu cümle içerisinde geçen sesli harfleri bul. Şimdi bu sesli harfleri bulmamız için bu sesli harfleri bizim tanımlamamız lazım. O halde sesli diye bir değişken oluşturalım. Bu da string veri tipinden olsun. Sesli harflere buraya yazalım. Toplam bizim sekiz tane sesli harfimiz var. Değişkeni oluşturduk. Diyoruz ki for i in yazı. Yazı üzerinde gezintileme işlemi yap. Eğer bu her bir i harfi buradaki sesli değişkeninin içinde varsa, o halde bakın in değişkenini kullandık tekrar. Seslinin içinde varsa bu, diyelim ki print i. Bunu da yan yana yazdıralım. And yoksa alt alta yazacak. And eşittir virgül diyelim. Şimdi tekrar bir kontrol edip çalıştıralım. Program çalışmaya başladı. Değişkenlerin atamasını yaptık. Bu i değeri yazı, içi, yazı üzerinde iterasyona başla dedik. Önce B harfini aldı. Bu B harfi seslinin içinde var mı? Yok. O zaman döngü başa dönsün ve bir sonraki karaktere geçsin. İ'yi aldı. Döngü hala çalışıyor.
Bu i harfi seslinin içinde var mı? Evet, bakın burada var. O zaman ekrana yaz diyecek. Devam etti etti, i harfi tekrar var. Onu yazdı. L harfi yok. İşlem yapmadı. Tekrar geldi, E harfine geldi. If e in sesli, yani E harfi sesli değişkenin içerisinde var mı? Evet var. O halde bunu ekrana yaz diyeceğiz. Çalıştıralım. For üç diyelim buna da. Bakın bütün sesli harfleri yazdırmış olduk. Şayet biz önceki işlemdeki gibi burada bir sayaç isimli değişken oluştursaydık bunların sayısını da bulabilecektik. Zaten bu örnekte burada var. Şimdi iki farklı karakter dizisi. Şimdi bu da tamam. Bir örnek daha yapalım. Elimizde iki farklı karakter dizisi olsun. Birinci karakter dizisinde olup diğerinde olmayan karakterleri bulalım. Yani bakın mesela buradan bir paragraf alabiliriz. Şuradan ikinci paragrafı alabiliriz. Burada olup burada olmayanları ya da ikisinde olanları ya da burada olmayıp burada olanları bulabiliriz. Şöyle kopyalayalım. Bizim yazı bir isimli değişkenimizin içerisinde hatta üç tırnak yapalım ki arada tırnaklar var bakın. Bizim programımızın akışını bozmasın bunlar. Şöyle home. Evet. Şimdi bizim birinci metnimiz bu. İkinci metni bulalım. Yazı iki eşittir dedik. üç tırnak açtık. üç tırnak daha açtık. Sonra burayı kopyaladık. Bu da bizim ikinci metnimiz. Herhangi bir metin olabilirdi bu. Yaptık. Şimdi alt satıra almamıza gerek yok. Diyoruz ki birinci cümlede olup ikinci cümlede olmayan olabilir. Biz bir tanesini yapacağız. Birincide olmayıp ikincide olan olabilir. Her ikisinde de olanlar olabilir. Bunu bulalım. O halde for i in cümle bir. Cümle bir dediğimizde ne olacak? Birincide olup ikincide olmayanları bulacağız. Ya da tam tersinde yapabilirdik. O halde if not i in. Normalde ikisinde de olanları bulmak için if i in cümle iki dememiz lazımdı bu şekilde. Oysa ki biz birincide olup ikincide olmayanları bulmak istiyoruz. Eğer bu i cümle iki içinde değilse manasına geldi burada yazdığımız kod. Diyoruz ki print I virgül end eşittir alta doğru kayıp durmasın. Araya sadece virgül koyalım. Bakalım bize program ne çıktı verecek. For dört diyelim. Cümle iki tanımlı değil. Tabi yazı olacak bu. Yazı bir, yazı iki. Bakın işte birincide virgül karakterleri varmış burada. İkincide yokmuş, kullanılmamış. Büyük T varmış. Burada pek bir şey yok aslında, gözükmüyor. Muhtemelen Enter tuşuna basmışız. Biz burada Enter'lara bastık ya. Onları eklemiş. Büyük T, büyük Ç, büyük V, parantez, L, virgül, e, virgül değil pardon, çift tırnak. Bakın hepsini bulmuşuz farklı olanların. Bu şekilde yapabiliriz. Ya da bunun tam tersini yapsaydık. Yazı ikide olup yazı birde olmayanları bulalım biz. Var mıymış? Bakın bunlar varmış. Büyük Y, noktalı virgül, J ve büyük K şeklinde. Ayrıca tek tırnak varmış ikincide. Bunları bulduk. Peki birincide olup ikincide de olanları, ortak olanları bulalım. Bakın burada da bunu sildik. Çalıştırdık. Epey ortak noktası varmış bu ikisinin. Bakın hala bulmaya devam ediyor. Neredeyse hepsi varmış bu harflerin. Evet. Dilersek sayısını da bulabilirdik. İki karakter dizisini karşılaştırma işlemi de bu şekilde. Şimdi de girilen bir ifadedeki metinde bulunan boşlukları kaldıran bir uygulama yapalım. Burada boşluk olabilir ya da herhangi bir karakter olabilir. Aynı hesap. Yeni bir dosya oluşturalım. Bir metin girelim. Yazı eşittir merhaba olsun. Bakın arada boşluklar var. Mesela A karakterini de biz kaldırabilirdik burada. Diyoruz ki for i in yazı, yazı üzerinde iterasyon işlemi yap, yani gezin. For e, i in yazı dedik. If i eşit değil. Bakın eşit değil. Neye eşit değilse, boşluğa eşit değil ise ekrana bunu yaz. Print i. Şimdi bunu yazdığımız zaman alt alta yazacak. For beş diyelim. Bakın alt alta yazma işlemi yaptı. O halde buraya gelip End parametresi ekleyelim ve end parametresinin içerisi boş olsun, hiçbir işlem yapmasın. Bakın burada boşluklara kaldırma işlemi yaptık. A harflerini kaldırabiliriz, B harflerini kaldırabiliriz ya da sadece bu harflere yazdırabiliriz.